Arkadaşlar merhaba. Beklenilen an geldi. Artık mülakatlara gideceğiz ve yazılı sınavı geçtik. Sözlü sınava gidiyoruz şu anda. Sözlü sınavı geçersek Bakanlıklar Arası Kültür Komisyonu'nun yapacağı mülakata gideceğiz arkadaşlar. Şimdi uzatmadan birkaç şey var. Hemen söyleyeyim. Her şeyden önce kıyafet konusunu daha önce işlemiştik. Size yakışan bir kıyafetiniz olsun. Bu kıyafetinizi buradan giyip gitmeyin. Mümkünse orada giyin. Öğretmen evinde bunun için giyecek yerler var. Size ayrılan yerler var. Oralarda giyersiniz. Diğer bir konu izin. Arkadaşlar bu mülakat süresince biz izinli sayılıyoruz. Mülakat belgenizi, mülakata giriş belgenizi okul idaresine gösteriyorsunuz. Ve size gideceğiniz ve orada kalacağınız süre içerisinde izin veriyorlar. Çok sorun çıkaracaklarını zannetmiyorum. Ben bir sürü mülakata gittim, hiç sorun çıkarmadılar. Birkaç tane sorun çıkaran idareci duymuştum bu zamana kadar. Umarım bunlarla karşılaşmazsınız. Diğer bir konu, bir gün önceden giderseniz arkadaşlar mülakata dinlenmiş giriyorsunuz, rahat giriyorsunuz, kendinizi rahat hissediyorsunuz ve başarı şansınızı artırdığını düşünüyorum. Son konumuz dosya. Arkadaşlar dosya hazırlar mısınız, hazırlamaz mısınız bilmem. Ben bu mülakatta hazırlamayı düşünmüyordum. Ancak son kararımda daha önceden hazır olan dosyayı götürmeye karar verdim. Götürür müyüm, götürmez miyim bilemiyorum ama şimdilik kararım götürmek. Herhangi bir çalgı aletiniz varsa çalgı aletinizi götürün, orada çalın arkadaşlar. Ondan sonra bir de yüksek lisans, doktora gibi çalışmalarınız varsa götürün. Onları orada sunun. Onlardan soru soruyorlar ama gitmeden önce bir göz atın. Yani bayağı ciddi soru sorduklarını duydum daha önce. Ben mülakat nerede oluyor diye sorarsanız öğretmen evinde oluyor. Başkent öğretmen evinde. AŞTİ'de indikten sonra hemen AŞTİ'nin içerisinden metroya biniyorsunuz. Metroya binmek için bilet almanıza gerek yok. Maaş kartınız ya da kredi kartınızla da binebiliyorsunuz. İki durak sonra Bahçeli Evler durağında indiğinizde durakta inince tam karşıda Başkent Öğretmen Evi var. Bulması çok kolay arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Diğer havalanı ya da ne bileyim başka bir şekilde trenle gelecekler için biraz uzun. Onu buradan tarif edemem. AŞTİ kolay. Sormak istediğiniz, kafanıza takılan bir şey olursa videonun altına yazarsanız sevinirim. Bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. 9'unda orada olacak varsa görüşürüz. Hatta ben 8'inde geleceğim. Muhtemelen 8'inde sabah ben orada olacağım. Oradakilerle görüşürüz. Bir toplantı yaparız arkadaşlar. Heyecan dorukta biliyorum ama üzülecek bir şey yok. Mutluyuz. Bunu da geçeceğiz. Merak etmeyin. Hepinize güveniyorum. Hoşça kalın.